Hmm. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World videosu çekiyoruz. Avatar World'da size evimi göstereceğim. İlk önce evime girelim. Yani e, evim çok güzel. Birinci kattan başlayalım. En sondan. Hadi. Burası giriş. Burası mutfak yerinin yarısını salon gibi bir şey yaptım. Mutfak çok iyi. Burada böyle hmm, eşyalarım. Burada böyle sonra burası böyle çok iyi. Bakın böyle bunlar. Sonra bunlar da var. Bakın böyle burada. Burada çatal masal var. Sonra burası salon. Ee, bakın böyle. Bu eşyaların hepsini pulla aldım. Bakın koltuk falan böyle. Hep bir tane işte şunları falan bakın bunlar falan pulla aldım. Şimdi ikinci kata çıkalım. Ee, ikinci kat böyle arkadaşlar, yatağı, sonra halısı, böyle böyle kıyafetlerim de var bakın. Burası şey ne banyo. Burada çiçekler. Burada çanta manta böyle şeyler var. Şimdi sizler birlikte bugünlerim Avatar World'un evini gösterdim. İkinci partta görüşürüz. Daha doğrusu daha doğrusu ben yani burada böyle bunu aldık falan böyle eşyalarım eşyaları sor, soruşursunuz. Ben yerlerine de, değirim size yani bu kadar.